Ya afiyet şeker olsun Saficim de bu böyle şekerli şeyler dişlerine zararlı yavrum.
Abi ısırmadan yiyeceksin. Dondurma gibi.
Tam senin dişlerine göreymiş. Sen ye Ruhi.
Bana bak, benim dişlerim çınar ağacını kökünden söker. Bakkal Baki.
O zaman niye çocuğun elindeki şekere sulanıyorsun babacığım?
Selamünaleyküm kahve milletinin insanları. Aa, Safi, afiyet olsun.
Buyurun babacığım, bir tane de size ikram edeyim. Yedekli geldim.
Teşekkür ederim. Bizim saçımız olmuş artık pambık şekeri. Sen onu Sarp'a ver, pıtır pıtır yesin. Pambık şekeri dedik de ben size Pamuk Prenses ve Yedi Cüceleri anlattım mı? Ne duruyorsun orada beyaz atlı prens gibi? Patlatsana çayları taarruz keçisi.
Tüm bardaklar dolsun.
E yaklaşın bakayım yamacıma. E yaklaşın.
Kardeşlerim, Pambık Prenses aynen adı gibi kalbi de yüzde yüz pambık olup muhtevasında bir gram naylon, bir gram sentetik içermeyen, artı elli derecede yıkandığında bile çekmeyen, tamamen organik, tamamen samimiyet abidesi bir kızımızdı. Aplaları ipek saten ve atlasla birlikte Mahmut Paşa yokuşundaki Kürkçan'da babadan kalma gelinlikçi dükkanında sabahtan akşama kadar top top kumaşları açar, bir gram yüksünmezdi. Elma gibi yanakları, kiraz gibi dodakları, Allah'tan sürmeli kaşları, kınalı kınalı elleriyle adeta biblo gibi bir güzellik abidesiydi.
Maşallah. Allah sahibine bağışlasın.
Pambık Prenses güzelliğiyle dükkana gelen gelin namzeti kızları buzlu suya atılmış karpuz gibi çat diye ortadan çatlatıyor. Damat adaylarını ise ulan acaba gelinlik yerine bu manitayı mı alsam dedirtiyor. Çeyiz almaya çıkmış kaynanalara, görümcelere, eltilere ise ay hadi çıkalım bu dükkandan, duvarlar üstüme üstüme geliyor, bayılacağım diye kaçıttırıyordu.
Eter gibiymiş mübarek.
Sesini kesmezsen eter yolda eter geliyor şimdi.
Kardeşlerim, gel gelelim veya git gidelim, Pambık Prenses'in güzelliğini kıskanan, kötü kalpli, karnı dar, cadaloz bir üvey annesi vardı. Sabahtan akşama kadar mağazaların kabinlerinden çıkmıyor, arabanın dikiz aynasını sadece rujunu sürmek için kullanıyor. Çok affedersiniz, yanında duran arabalarının camını kesiyor. Gördüğü her parlak şeye güneş gözlüğü, kül tablası, cep telefonu ekranına ayna ayna söyle bana benden güzeli var mı diye manyak manyak sorular soruyordu.
Aynayla konuştuğuna göre kafa da pek yerinde değil ablanın.
Abi ben de oyuncaklarımla konuşuyorum. Ne var?
Kardeşlerim, zengin üvey anne bir gün evin içerisinde eğit be en güzel benim, bir numara benim, en şahane benim, var mı benden daha güzeli diye tangır tangır tangırdar, bangır bangır bağırırken birdenbire masanın üzerindeki sürahi dile geldi. Var ablacım dedi. Hiç kusura bakma ama senin her gün sinirinden, kıskancından tırnaklarını kemirdiğin Pambık Prenses içi de dışı da senden daha güzel deyince korkunç üvey anne elinin tersiyle su dolu sürahiye pat diye bir patlattı, çat diye ortadan çatlatıp tuz buz etti.
Cam kırığı evde iyi değildir canım. Uğursuzluk getirir.
Kıskananlar çatlasın dedikleri bu mu abi?
Hayır yavrum, bu.
Tuz buz olan sürahiyi gören camlar, aynalar, bardaklar, cam sehpalar, avizeler zangır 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 titreyip hep bir ağızdan gözünde pislik olan dünyayı kendisi gibi çirkin görürmüş. Her şeyden güzel olan, yeri göğü yaratan, alemlerin sahibi Allah var deyip kendi lisanlarınca feryat ettiler. Kardeşlerim, evinin içerisinde sinirden cam, çerçeve ne varsa her şeyi yere indiren bu cadı karı, masalların hususi arabası olan bal kabağından yapılma atlı arabasını atlayıp vın diye kapalı çarşının Bayezid kapısından girip Mahmut Paşa kapısından Pamuk Prenses'in çalıştığı dükkana harş diye daldı. Hayatında hiçbir zaman güzelliğine mağrur olmamış, ne artist olmak için ajanslara yazılmış, ne bu şekil benim gibi yarışmalara katılmış, işinde gücünde tertemiz pırıl pırıl bir kız olan Pamuk Prensesi eski bir kız kaçırma yöntemi olan serçe parmağından yakalayıp tırt diye Hacı Osman Bayırı'ndan Sarıyer'e, oradan da Belgrad ormanlarının en derinine götürüp kurt kuş yesin diye elini kolunu bir ağaca bağladı, ölüme terk etti.
Elekçi.
Kalbırcı.
Gaddar.
Zavallı kadın. Belli ki yalnız.
Akabinde ve detayında gece çökünce itler ulumaya, kurtlar ürümeye başladı. Pamuk Prenses kendini ağaca bağlayan bağlardan güç bela kurtulup ormanın derinliklerinde ağlaya ağlaya yürürken birdenbire lambaları yanan bir ev gördü. Belki Allah misafiriyim dersen beni içeri alırlar diye kapıyı tıklattı. Kapı cart diye sonuna kadar açılınca bir de baktı ki bir masanın üzerinde yedi tane küçük tabak, yanında da yedi tane küçük yatak. Hadi bakalım dedi, ne yapalım? Misafir umduğunu değil bulduğunu yer diye kayıntısını yaptı. Sonra da yemeğin verdiği rehavetle yedi yatağı birleştirip yorganı üzerine çekti. Mışıl mışıl uyumaya başladı.
Ya arkadaşlar şimdi ne alaka diyeceksiniz ama önümüz Ramazan. Ben de iftara ettikten sonra cumburlop yatağa atlayıp horul horul uyuyorum.
Kardeşlerim, o sırada akabinde ve detayında pambığın sığındığı evin sahibi olan yedi cüceler aman ormancı, canım ormancı şarkısını söyleye söyleye gelip kapıdan içeri girdiler. Aa! Bir de ne görsünler, yataklarında bir kız uyumuyor mu? Çatırtıya patırtıya uyanan Pamuk Prenses'e aralarından meraklı isimli cüce sordu. Bacım hoş geldin, hayırdır? Pamuk Prenses dedi ki ya sormadan evinize girdiğim için çok özür dilerim. Övey annem beni ormanlara bıraktı. Yapayalnız kaldım. Mecburen buraya sığınmak zorunda kaldım dedi.
İyi ki yedi cüceler çıktı.
Ya.
Antre parantez, bu yedi cüceler aslında sekiz cüceydi ama içlerinden birisi artist olup Game of Thrones'a kapağı attı. Neyse burasını uzatmayalım. Cücelerin içerisinden doktor isimli cüce üzüldü. Ne var kızım dedi. Bizim kapımız herkese açık. İyi ki geldin, çekinecek bir şey yok deyince kenardan kenardan duran başka bir cüce doğru söylüyor ablacığım dedi. Çekinecek bir şey yok. Eğer çekinecek biri varsa o da benim. Çünkü adım Çekingen deyince herkeste bir gülüşme başladı. Pambık Prenses bu güzel arkadaşlar için çiğ börekler açtı, gözlemeler yaptı, patlıcan musakkalar pişirdi. Yerleri ellerinde Arap sabunlarıyla çatır çatır parıl parıl yaptı. Çamaşırları çitiledi, bulaşıkları pitiledi. Pambık Prenses'in bu güzel hareketleri huysuzun bile yüzünün gülmesine sebep oldu.
Hık demiş burnumdan düşmüş.
O yüzden mi cüce kaldı abi?
Pambık kızın maharetlerini gören yedi cüce arkadaş, vay be belli ki helal süt emmiş bir kız, elinden de her iş geliyor. Bunu hiç vakit geçirmeden bizim prensle everelim deyip bir dümen yaptılar. Biz işe gidiyoruz, sakın kimseye kapıyı açma, hırlısı var hırsızı var deyip hemen çiçeklerini, çikolatalarını, ellerine bir adet de Pambık Prenses'in boydan vesikalık fotoğrafını alıp şatonun yolunu tuttular.
Üvey anası hala bekar mı bunun?
Ruhi.
Akabinde ve detayında Pambık Prenses'in övey annesi evde anzorotun mazotun dibine vuruyor. Yatak odasındaki dolabın karşısına geçip oh be Pambık Prenses de öldü, var mı benden daha güzeli diye aynayı kendince çatlatmaya çalışıyordu. O sırada dolap aynası kafasında bir dolap çevirip ablamızı ispiyonladı. Hey, hey, sen ne diyorsun be? Pambık Prenses ormanda fıstıklar gibi yaşıyor. Sabahları jogginglere, koşulara çıkıp güzelliğine güzellik katıyor dedi.
Şimdi kalbini kıracağım o aynanın.
Abi cadı seni de ormana atar ha.
Pambık Prenses'in yaşadığını duyan üvey anne sinirinden parmaklarını tıkırdattı, dişlerini gıcırdattı, hemen yerinden kalktı. Suikastlar için özel olarak zehirde beklettiği halis mulis Amasya mahsulü kıpkırmızı elmayı zehirli suyun içerisinden maşayla aldı. Kafasına filmlerdeki cadı şapkasını taktı. Plastik makyaja kendisini iğrenç bir cadıya dönüştürdü. Süpürgesine atlayıp emniyet kemerini taktı. Aynayı kontrol etti. Tırırt diye kontağı çalıştırıp vın diye emniyet şeridi falan takmadan ormana doğru gazladı.
Aman dikkat et civanım. Sürat felakettir.
Surat da felakettir, pis cadı kadın.
Kardeşlerim, Pambık Prenses tam çamaşırlarını asmış, akşam yemeği için yedi cüceye yedi bezi mantıyı almış, çıtır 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 sıkıp bir kaşığa kırk tane sığdırmaya çalışıyorken tık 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 kapı çalındı. Döndü. Elektrik süpürgesi ayağınıza geldi. Yanında çift kademeli ocak çakmağı, limon sıkacağı, dantelli masa örtüsü de bedava. Sesini duyunca şöyle bir etrafına baktı. Hiçbir şeyin olmadığını, tam takır kuru bakır olduğunu görünce mecburen üç beş bir şey alayım diye kapıyı açtı. Cadı kılığına girmiş üvey anne kapı önü satıcısı cambazlıklarıyla ne kadar elektrikli, elektriksiz dandik alet varsa hepsini senet karşılığında Pamuk Prenses'e kilitledi. Sonra da bunların yanında şu elimde görmüş olduğun elma sana bedava deyip uzattı. Pamuk Prenses yaldır yaldır yanan, paldır paldır parlayan kıpkırmızı elmayı görünce gözleri döndü, adeta hipnotize oldu. İster istemez elini uzattı, elmayı aldı, bir ısırdı. Anında başı dönmeye, midesi bulanmaya, gözleri fırıldamaya başladı. Pat diye kapının eşiğine olduğu gibi çöktü. Neredeyse eşeği çekecek vaziyete geldi.
Öldü mü şimdi? Öldü mü ya?
Ex'ten next olmaz abi.
Ölünün arkasından konuşma.
Prensi evlenmeye ikna eden yedi cüceler müjdeli haberi vermek için geldiklerinde kapıyı açtılar. Bir de ne görsünler? Pambık Prenses yerde cansız yatmıyor mu? Hemen ağlamaya, çordutmaya başladılar. İçlerinden uykucu olan ne yapalım dedi. Yapacak bir şey yok. Ben selasını vereyim, namazını kılıp gömelim. Derken akabinde ve detayında kesme peleriniyle, kafasında elektro cihazı gibi zikzaklı tacıyla içeriye Prens Bey girdi. Açılın, açılın! Ben prensim, aynı zamanda da doktorum diye kızın yanına koşturdu. Eğildi, eğildi, eğildi. Kulağına nikah yüzüğü de yanımda dedi. Pamuk Prenses'in birdenbire gözleri fal taşı gibi açıldı. Renk geldi yüzüne, canlandı. Hemen prensin boynuna atıldı. Davullu zurnalı düğünler yapıldı. Nikah yüzüğünü duyan hangi kadın canlanmaz kardeşim?
İyi de aga benim kafama bir şey takıldı. Üvey anneye ne oldu?
Vallahi Kıl Efendi, hikayedeki yedi cüceler nefsin yedi derecesinin timsali. Pambık Prenses kalbinin güzelliğiyle, temizliğiyle nefsini terbiye etmiş. Ama o Allah'tan korkmayan, kuldan utanmayan üvey anneye nefsi yılan olmuş, kendi kendine sokup cehennemin dibini boylamış kardeşim.
Allah!